Cumhurbaşkanı Erdoğan enflasyonu ezdirmeyeceğiz vatandaşları dedi.
Vallahi ne diyeyim, biraz eziliyor gibi emekliler üzeri.
Bence pestilimiz çıktı ya. Ekonomik gidişattan memnun mu vatandaş değil mi? Bunu araştırıyoruz.
Ben memnunum paşa. Memnunum.
Nasıl memnunsunuz abi? Birazcık konuşabilir miyiz? Hani memnun olmayanlar var da.
Yani her şey her şey her şey dengeli gidiyor.
Emekli miyiz abi?
Emekliyim.
Ne kadar emekli maaşınız var amca?
on iki bin beş yüz alıyorum.
Geçiniyorsunuz.
Geçiniyorum çok şükür.
Birçok vatandaş bunun yetmediğini, kiraya bile yetmediğini söylüyor.
İnsanoğlu gözü doymaz. Doldurursan toprağı, bütün dünyayı versen bana, örnek kendime veririm. Gözüm doymaz. Bir daha olsun derim. Anlatabildim mi? Şimdi iki binlere önce e, gidelim. iki binlerde emekli aylık alamıyordu. O günleri düşünelim. Ha diyecek.
Niye alamıyordu abi?
He?
Niye alamıyor demek?
Alamıyordu, bütçe yoktu. Kemal Derviş'i getirdiler başımıza, yıktılar. E, ne oldu?
Ya bu
Kemal Derviş hazineyi boşalttı, Amerika'ya götürdü. Şimdi burada, şimdiki iktidarda şikayetçiler. Doğru mu?
siz memnun musunuz?
Memnunum.
Ekonomiden özellikle.
Memnunum.
Cum- Cumhurbaşkanı Erdoğan bile bugün sıkıntı olduğunu söylüyor ya.
Yet, yet, tamam, sıkıntı oluyor. Sıkıntı olmazsa zaten bir şekilde bir şeylere katlanmak zorundayız. Elimizi taşın altına koymak zorundayız. Siyahları, tiyahları nasıl yapacağız?
Sıkıntı niye yaşanıyor abi? Ya SİHA'yı, TİHA'yı özel şirketler yapıyor abi.
Size örnek verdim bak. İnsanoğlunun gözü doymaz. Anlatabildim mi? Teşekkür ederim.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim. Gidişata, ekonomiye dair halkın yorumlarını alıyoruz. Nasıl görüyorsunuz gidişatı?
Ekonomi mi kalmış? Halk bayılmış. Herkes eli koynunda gezip duruyor maalesef.
Niye bu durumdayız amca?
Ben emekli oldum, otuz sene çalıştım, onu on dört bin lira para alıyorum.
Peki şey diyorlar, az önce bir abiyle konuştum. İnsanların gözü doymuyor diyorlar.
Nasıl doyuyor?
Öyle dedi az önce.
Restorana gidip yemek yiyebiliyor mu? Ya? Bu millete hiçbir şey olmaz.
Niye abi? Çok umutsuzsunuz.
Ben umutsuzum. Ben devlette otuz kırk sene çalıştım, böyle rezil görmedim.
Öyle mi? Memur muydunuz abi? Cumhurbaşkanı Erdoğan toplumun hiçbir kesimini enflasyona ezdirmeyeceğiz dedi. Vatandaşın görüşlerini alıyoruz bu konuda. Ne düşünüyorsunuz?
Tamam, şöyle ezdirmeyeceğim dedi. Ee, Mehmet Şimşek'e sormak lazım. Ev kiralarını yüzde altmış beş yapıp da emekliye yüzde yirmi beş reva mı? E, geri kalan parayı kim tamamlayacak? Emekli mi üzerini tamamlayacak ev sahiplerine? İşte Mehmet Şimşek'e bunu sormak lazım. Tayyip Erdoğan'a bunu sormak lazım. Ondan sonra diyorlar, biz diyor emekliler yılı yaptık diyorlar. Ya ezdirmedik diyor. Şimdi normalde şöyle bir düşünecek olursan gerçekten hiçbir şeyi bıraktım. Peynirini, zeytini, milletin artık e, beslenmeden ziyade karın tokluğu. Yani sadece millet onu düşünüyor. Karnımız doysun, nasıl ne olursa olsun. Ha, beslenme bitti.
Beslenmek ayrı şey, karın doyurmak ayrı şey.
Karın doyuyor. Şimdi tabii canım, şimdi karın gurul, guruldaması başka bir şey. Ee, en azından bir yavan ekmek alır veya bir simit alır yerim gibilerinden hesabını yapıyor. Peyniri, zeytini, yumurtası, bir koli yumurta iki yüz lira olursa memlekette. Gerisini Tayyip Erdoğan düşünsün yani.
E şimdi e, sormak lazım onlara dediniz abi ama vatandaş hesabı sandıkta sorabiliyor. Biz gittik bir buçuk yıl önce sandığa. Dedik ki biz memnunuz halimizden. Halk olarak böyle dedik. Sandık bunu gösteriyor.
Vallahi ben şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Şu emeklileri duysun bunu. Onu hale getiren, şimdi emekliler diyor ya on iki bin beş yüze geçinemiyorum. doksan sekizden sonra emekli olanların çoğunun evi var, arabası var. Hemen hemen bizi bu hale getiren öyle hiç e, öbür tarafa kıvırmasınlar. Onların yüzünden bu hale geldik. Götürdüler, para yüzü görmüyorlardı. Tayyip Erdoğan üç buçuk lira yaptı, beş buçuk lira, yedi buçuk lira yaptı. Ondan sonra böyle oldular. Onların şeyini çekiyor. Onlar ha, o doksan sekizden sonra emekli olanlar çok refah içinde yaşıyor. Ondan sonra emekli olanlar zaten on iki bin beş yüz liraya taban maaşına mahkum oldu. Adamlar şey alamıyor. Toplu para alamıyor içeriden. Emekli olsa dahi bir araba dahi alamıyor.
Eskiden evini bile alıyormuş emekliler.
Alıyordu tabii. Eskiden ben üç yüz liraya, beş yüz yirmi beş liraya Ankara gibi yerden bir daire, bir gecekondu aldım beş yüz yirmi beş liraya. Sen git de karnını doyur şimdi.
İkramiyeyle mi aldınız bunu?
To, şeyle, toplu parayla. Yok, to, to, ikramiye yok, o zamanki parayla. Yani dolar on altı liraydı. yüz dolar. Yani o senelerde şimdi demek istediğim şu, gerçekten içler acısı bir memleketin durumu. Allah e, gerçekten yardımcımız olsun. Herkesin yardımcısı olsun. Ben de diyorum ki bu millet aklını başına toplasın artık. Bazı insanlar diyor ki işte ben Allah diyor ömrümden alsın ona versin çocuğum. Ya arkadaş senin ömründen alsın, nalet olsun ona versin de çoluğunu çocuğunu bari katma yani bu işe. Karıştırma yani. Ondan sonra çoğu diyor ki ya bundan iyisi mi? Ya gel kim gelirse gelsin arkadaş ya Amerika gibi bir yerde eğer seçim olabiliyorsa düşün yani. Burası diktör bir rejim değil ki. Demokrasilik e, cumhuriyetçi bir şey, ülke.
Ama Amerika gibi bir süper güçte bile de yönetim değişiyorsa
Yönetim değişiyorsa sen de haydi haydi değişmesi lazım yani.
İşte bu dediğiniz gibi başka adam mı var?
Yani
İşte bana şunu soruyorlar. Söyle kime verelim diye bana mesela <laughs> isim soruyorlar.
e git çöpçüye ver. Gerçekten bak öyle yani. Bundan sonraki iki bin yirmi beşte senin daha da rahat yaşayabileceğin mümkün mü? Bir de şimdi şey yasası çıkarttılar. E, casus yasası çıkarttılar. E, ne olacak şimdi? Yaka paça içeriye sorgusu. Yaka paça.
Size, size bile şimdi <laughs> casus diyecekler.
Yani tabii canım. Şimdi onun için ya bence diyorum gerçekten e, artık e, gençlerin önünü açmaları lazım. Gerçekten açmaları lazım. Ben şahsen üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum yani. Yurt dışında geçtim de artık Türkiye'de ana baba desteği olmadan ki onlar da çaresiz. Okulda liseyi bitirse ne yapacak? Şey, üniversiteyi bitirse ne yapacak ki? İşsiz kalıyor. Atanamıyor. O da bir küfriyet yani. Ya,
Şimdi birçok vatandaşa ben bugün mikrofonu uzatıyorum. Dediğim gibi insanların büyük bir kesimi de e, gidişattan memnun değil. Ekonomiden özellikle memnun değiller ama neden biz bu duruma geldik diye sorgulamaya başladığımızda işin içinden çıkamıyoruz. Çünkü dış güçler diyorlar, esnaf yapıyor diyorlar.
ya dış güçler şöyle, dış güçler dedikleri o işin kolayına geliyor. Dış güçler seni gelip de beni yönlendiremez ki dış güçler. Bunu herkes biliyor yani. Bir gün Amerika gibi, İngiltere, Fransa gibi, Çin veya şey Japonya gibi ülke benim e, ekonomime de karışamaz, halkıma da karışamaz, şunu buna da karışamaz yani.
Biz niye bu hale geldik abi?
Ya biz niye bu hale geldik? Biz de niye bu hale geldik? Demin söyledim ya. Bir, sen söyledin bir buçuk sene önce bir seçim vardı. Cumhurbaşkanlığı seçimi. Herkes aklını başına toplayaydı. Ellerine bir fırsat geçtiydi.
İşte şey oluyor. Dini ve milli duygularla hareket ediyor insanlar.
Dini, dini, herkesin dini bütündür. Ben şunu unutmayın bak. Din olarak siyaset yapıyorlar ya. Din olarak bak biz Müslümanık. Aynı. Ama bizim neyi biliyor musun? Damarlarımızda Türk kanı var. Biz iki özelliği taşıyoruz. Bak iki özellik. Biz hem Türk'üz hem de Müslümanız. Biz Arap ülkeleri gibi değiliz. Ha, onun için bu ülkede iki özelliği taşıdığımız için ben şahsen gurur duyuyorum. Müslümanlığa gelip de sen bana okutma. Bana okutma. Ben ilkokuldan çocuklarımızı gönderdik biz şeye, Kur'an öğrenmeye, Arapça öğrenmeye. Ondan sonra gelmişsin dini siyasete katıyorsun. Ha dini siyasete katıyorsun da madem dinimizdeki e, Diyanet İşleri Başkanı, yatları var, katları var, villaları var. Kul hakkı değil mi bu?
Fakirlik Allah'tandır diyoruz sonra.
Hepimiz diyor fakirlik Allah'tan canım. <laughs> Şimdi ben şu orada bir ekmek bulamasa, simit istesem vermese normal. Yani fakirlik Allah'tan. Doğru. E, zenginlik de Allah'tan mı? Ya gerçekten hani şöyle düşünecek olursan gerçekten işler acısıyız.
Son olarak toparlamak gerekirse abi şöyle bir günün sonunda hepimiz bu memleketin evladıyız. Siyasi görüşler farklı bile olsa. Baktığımız zaman ülkenin geleceğine ne görüyoruz? Yani nasıl yorumlarsınız? Ne olacak memleketin hali?
Ben ben ülkenin geleceğinde e, aydınlık bir şey göremiyorum. Şahsen göremiyorum yani. Aydınlık bir şey göremiyorum. Dediğim gibi altmış yaş üstündekilerini geçtim. Geçtim. yirmi yaşından tutup da kırk yaşına kadar gençlerin bu ülkede ne olacakları belirsiz. Durum bu kadar vahim yani. Ben gerçekten bir gelecek göremiyorum yani.
Son olarak biz olmaz ama bizleri yönetenler şu an sizi duyuyor olsaydı bir şey söyler miydiniz abi buradan?
Ben de Mehmet Şimşek'e sorardım Allah için. Derdim ki sen yüzde altmış beş ev kirası arttırıyorsun. yüzde yirmi beş de emekliye zam veriyorsun. Bu nasıl Mehmet Şimşek derdim. Sen nasıl bir ekonomisin? Şimdi ilkokula çocuk gidiyor. Anası on lira, yirmi lira, elli lira verdiğinde elli lira bile atıyor şöyle. Herkes ekonomist oldu. Sen gelip de bana ne ekonomistten bahsediyorsun anlasın. yüzde altmış beşin yirmi beş veriyorsun. iki buçuk lira yapar, öbürü yedi buçuk lira yapar. iki beş lira da ben cebimden mi vereyim? Mehmet Şimşek onu diyor. Gerisi neresi verin, ne ararsanız yiyin diyor. Beni ilgilendirmez diyor. Tabii canım. Durum bu kadar vahim yani. En basiti bu yani, en basit. Emeklerin çoğunun evi yok mesela. Çoğunun evi yok. Olmayan emekler on iki bin beş yüz lirayla gerçekten yirmi bin lira, on beş bin lira ev kirasını ödeyemez.
E şükredin diyor abi emekliler. Konuşuyoruz biz burada.
Yani şükreden diyenlerin malı var, mülkü var. Git yani çoğunun var yani.
Gidişatı soruyoruz abi. Vatandaş gidişatı nasıl değerlendiriyor?
Gidişat çok kötü.
Kötü diyorsunuz.
Çok kötü.
Neden abi?
E, durumlar belli işte, görüyorsun kendin. Emekli maaşları, halkın alım gücü yok, ev kiraları. Hepsi orada. E, bir lokantaya gitsek beş yüz bin lira. Ne yapsın bu vatandaş?
Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı iki gün önce. E, halkımızın hiçbir kesimini, emekliyi de, memuru da, işte asgari ücretliyi de enflasyona ezdirmeyeceğiz dedi. Geçen yıl yapmıştı benzer bir açıklama.
E, onca öyle. O her tarafı güllük gülistanlık sanıyordur. Ama burada vatandaşı kendin görüyorsun işte. Alım gücü bitmiş. Vatandaş bitmiş.
Ne oldu da bu hale geldi vatandaş abi? Nedir bunun sebebi?
Vallahi vatandaşın işte piyasanın, e, dövizin uçması, Ondan sonra vatandaşın alım gücü bitmesi.
Evet.
Bu alım gücünü C H P mi düzeltecek? Bak buradan Özgür'e selam yolluyorum.
Düzelmez.
Seni başkan yapmayacağım Özgür'le İmamoğlu. Ağzınıza sıçmaya geleceğim.
Kimi yapacaksın abi?
C H P ile dem ikiniz birlik olduğunuz ülkeyi mahvedeceksiniz. Bunu aynen yayınla.
Ben yayınlıyorum da kimi yapacaksın, neden yapmayacaksın onları?
C H P asla olamayacak.
Neden?
O beni tanır. Özgür'e selamımı söyle.
Adam provoke etti gitti değil mi?
Boş ver onu, öyle çok, öyle çok vatandaş. Halkın aynen öyle.
İşte bu yüzden yaşıyoruz abi biz bu durumları.
Aynen böyle, aynen. Ya tek fikirli olmak hiçbir zaman iyi değil.
Tabii ki değil.
Tek fikirli. Beş sene birini yaparsan beş sene sonra birini değiştireceksin. Kim olursa olsun. Kardeşin olsa da çocuğun olsa da. Aynen öyle. Ama vatandaşta bu yok. Bu vatandaş sade ama Tayyip olsun, ama Özgür Özel olsun, ama öte yanda olsun. Olmaz. Takım tutar gibi olmaz bu. Halkın bilinçsizliği bu yani.
Yani çeyrek asırdır aynı kişiye oy veriyoruz abi.
Tabii canım, aynen. Muhtarlık da aynıdır mesela. Aynı kişi ikinci devre muhtar yap. Yani iş yönetimi düzenli olmaz. Bir devre yapacağım. Meselesi bu yani. Bu vatandaşın işi zor.
Peki şöyle bir geleceğe baktığınızda çocuklarınız, torunlarınız falan vardır herhalde. Nasıl görüyorsunuz abi onların geleceğini?
Biz e, geldik ki benim yaşım altmış beş altmış altı oldu. Onların işi zor. Ben okuttum, iki tane çocuk okuttum. Üniversite bitirdim. Amerika'ya gönderdim oğlanı filan. Fakat kız iş bulamadı. Bulamadı. Bir işe yerleşemedi. E, bir şeyi denk geldi, verdik.
Evlendi.
Evlendi, çocuk çocuk sahibi oldu. Oğlan Almanya'ya göçtü, kalktı gitti. Ben burada durmam dedi. Gitti o. Onun için burada işi zor.
Tüm gençler bugün yurt dışına gitmek istiyor abi. Böyle bir durum var.
Gitti yani, benim oğlum gitti. Gitti oraya yerleşti. Alman vatandaşına geçti.
Orada nasıl durumu peki?
Orada iyi çalışıyor. Normal he, çalışıyor. Gelmem diye yani on sene on beş sene gelmem dedi yani mesela orada şeyini yapıyor.
Bence hiç gelmez artık.
Evet, evet.
Bence öyle. Peki amca var mı başka eklemek istediğiniz bir şey?
Ha. Sağ ol, sağ ol.
Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim abi.
Hadi teşekkür.
Çok sağ olun. Cumhurbaşkanı Erdoğan toplumun hiçbir kesimini enflasyona ezdirmeyeceğiz dedi. Bunu soruyoruz abi. Ne düşünüyorsunuz? Gidişatı nasıl görüyorsunuz?
Yorum yok yeğenim ya.
Yorum yok diyorsun.
Yorum yok.
Niye abi?
Yok canım ya. Yok, yorum yok.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun. Nasıl, memnun muyuz gidişattan abi?
Yok ya, ne memnunu, gerek yok yani.
Neden değilsiniz abi?
Ya görüyorsun işte her şey. Yani ev kiraları olmuş on beş lira yirmi lira. Emekli maaşı on iki buçuk lira. Ne gereği var?
Cumhurbaşkanı Erdoğan toplumun hiçbir kesimini, emekliyi de asgari ücretliyi de enflasyonu ezdirmeyeceğiz dedi.
Ya onlar hep yalan, yalan. Onlar kendinden başka kimseyi düşünmüyor. Yok, mümkün değil yani. Allah bilirse tövbe haşa inanmıyorum. Hadi görüşürüz.
Ekonomik gidişata dair yorumlarını alıyoruz vatandaşın. Memnun muyuz gidişattan?
Ah canım benim, nereden memnun olacağız? Görmüyor musunuz? Emeklileri unuttular. Maalesef unuttular. Daha belli değil ne olacağı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün açıklama yaptı. Halkımızın hiçbir kesimini, emekliyi de, memuru da, asgari ücretliyi de ezdirmedik, enflasyonu ezdirmeyeceğiz dedi.
O zaman da demişti, geçen sene de demişti. Ee, Ağustos ayında da demişti, Haziran maaşlarında. Maalesef <laughs> bu, bu sene ezdirmeyeceğiz diyor ama inanmıyoruz artık ona.
Ya vatandaşın pek güve...
Artık e, pili bitti, pili bitti, bitirdi yani. Herkes, zengini de, fakiri de, orta hallisi de hepsi Artık bıkmış durumda.
Memnun olanları da görüyoruz bir yandan.
Ya onları bırakın, onların yandaşları onlar.
Öyle mi diyorsunuz?
Yandaşları, evet.
E şimdi emekli on iki bin beş yüz lira alan bir abimizle karşılaşıyoruz burada.
Evet.
E şükredin, ha, daha ne olsun falan diyor mesela.
Ay bırak Allah aşkına, ne şükred şükretmesi ya. Onun evi vardır, arabası vardır. Ondan sonra kirada evleri vardır. Onun için şükreder. E bir de evi olmayana sorun. Maalesef.
Kirasını karşılayamıyor o zaman.
Ya şimdi şöyle, kira on sekiz, yirmi veya on beş. Peki oğlum e, çalışan ne kadar alıyor? on yedi alıyor. Şey, bunun çocuğu var. Bunun evde e, eşi, çalışmayan eşi vardır. Kiradadır. Nasıl geçinecek? Bunları bile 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 yapıyor bunu. Bizden ilk baştan iki bin on bir yılıydı zannedersem. Ee, işte bana beş sene verin, bana dört sene verin, bana on sene verin diye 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 adam meğer cebini dolduracakmış da ondan sonra emekliyi bu hale getirecekmiş de onun için bizlerden o kadar süre istedi. Benden isteyemedi ama isteyenlerden istedi yani.
E toplumda da bunun
Bir kömüre, bir makarnaya kananlar var. Bu kadar mı yani? Bu mideye ne koysan doyuyor oğlum. Makarnayla mı doydun? Acıkmadın mı hiç? Bunları böyle yayınlayın çocuğum. Yayınlayın, gerçekten öyle.
Toplumda bunun karşılığı var demek ki. Şimdi bir buçuk yıl önce kadar biz bir seçime gittik biliyorsunuz. O seçimde söyleniyordu ki bu artık AK Parti'nin son iktidarı ve değişim olacak diye bekleniliyordu. Sandıktan bir sürpriz çıkmadı. Yine biz verdik oyu, yani halk olarak biz verdik. Demek ki biz memnun muyuz?
Biz vermedik.
Halk verdi.
Diğer halklar verdi. Evet.
E memnun muyuz demek ki biz halimizden yani. Genel olarak yüzde ellinin üzerine oy verdik.
Yok oğlum, memnun değiliz ama ne oluyor bilmiyorum. Sandığa gidince şaşırıyorlar. Ya atmasını beceremiyorlar ya bir şey var, bir e, sihir, bir büyü var herhalde. <laughs>
Ben birazcık da şunu görüyorum insanlarda, konuşuyoruz da birebir.
Evet.
Ee, yani haline memnun olmayan bile bazen oy verdiğini söylüyor. Nedenini sorduğum zaman dini ve milli duyguları öne sürüyor.
Bırak Allah aşkına, hiçbir zaman dini alet etmesinler. Herkes kendine göre Müslüman. Ee, Müslüman nedir? Camiye gitmekle olmaz. Dört duvar arasında ibadet etmek demektir Müslümanlık. Tamam mı? Öyle gösteriş için e, Müslümanlık olmaz. Kimse bilmeyecek. Şu e, sağ elinden verdiğini sol elin bilmeyecek. Ama bunlar ne yapıyorlar? Gösteri için camiye gidiyorlar. Boşuna namaz kılıyorlar. Boşuna ibadet yapıyorlar. Ben şimdi şunu düşünüyorum. Acaba öbür dünyada ne yapacaklar? En çok bizim kaçamadığımız yer orası. Bu dünyada ahile vahile ömrümüz gidiyor. Bitiyor. Ama öbür dünyada ne yapacaklar bilmiyorum. Benden bu kadar çocuğum.
Peki, teşekkür ederim.
Hadi hayırlı işler.